Merhaba arkadaşlar, ismim Ufuk Şen. Bugün sizlere Enscape'de en çok takıldığınız noktalardan biri olan perde yapımını göstermek istiyorum. Biliyorsunuz Enscape Render motorunda perde ve şeffaf yüzeyler arasındaki geçişlerde bazı problemler var. Ama bu problemleri kaplamayı doğru kullanarak çözebiliyoruz arkadaşlar. Perdeden içeri girecek olan yansımayı veya perde üzerine eklemiş olduğunuz kaplamanın en iyi etkiyi vermesi için bazı kaplamaların yerli yerinde oturması gerekiyor. Ben bu kullandığım kaplamayı YouTube kanalımızda, yani bu videonun altındaki yorum kısmına ekleyeceğim. Oradan indirerek benim yaptığım şekilde yapabilirsiniz. Enscape Render pencerem bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Normalde bir odamız var. Yani şuradan içeri giriyoruz şu şekilde. Ve perdemiz dokusuz, sadece bir tül perden ibaret görünüyor. Ama tabi böyle bırakmak profesyonel açıdan güzel görünmüyor, kaliteli görünmüyor. Bizim bunun üzerine kaplama atmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu şöyle yan pencereye, yan ekranıma alacağım. Şimdi damlalık simgemle perdemi seçiyorum. Perdem üzerinde bir kaplamam varmış ama ben bu kaplamayı kaldıracağım arkadaşlar. Onları kaldırıyorum. Şimdi Enscape'in kendi kaplama kütüphanesine gidiyorum. Burada generic kısmında şuradaki kaplamaların hepsini çarpı işaretine basarak kaldırabilirsiniz. Hepsi boş görüyorsunuz. Albedo yazan kısım bu tekstürünün kendi ana tekstüresi. Buradan basarak masa üstünden perde yazan kısma gidiyorum arkadaşlar. Base Color yazan kısım, Fabric 52 Base Color yazan kısım benim ana kaplamam arkadaşlar. Şuradan ayrıntılar diyelim. Şuradan bakalım. Base Color benim ana kaplamam. Aç diyorum. Buraya eklendi. Daha sonra Albedo Color, yani bump kısmında, kabartı kısmında normal map ekleyeceğim ben. O yüzden buradan normal map'i seçiyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yine aç dedim, bıraktım. Gördüğünüz gibi. Reflection kısmında Roughness Map, yani şu Roughness yazan kısma buraya map ekliyorum. O da adı üzerinde. Zaten buradan işte Roughness diye görünüyor. İşaretliyorsunuz. Ve görüyorsunuz benim kaplamam birer birer geldi. Yalnız bu transmit kısmında, yani burada olduğu için, transparent kısmında burada olduğu için bana yeterli etkiyi vermiyor. Yani parlak bir etki veriyor. Hemen render'ı göstereyim ben size. Görüyorsunuz böyle parlak bir etki var. Yansımalı bir etki olduğu için daha parlak ipeksim bir kısma dönüyor. O yüzden ideal değil. Tabii ben bunu bu kısma, cutout kısmına getirip tabii bunu yaptıktan sonra ne oluyor? İşte kaplama bu şekilde oluyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tabii geçirgenliği olmuyor. İçeriye ışık almıyor. O yüzden alttaki kısmından, tekstüre kısmına basıp buradan opacity map'i, yani geçişli map'i eklediğimde Gördüğünüz gibi tül perdem gayet güzel bir şekilde kendini gösteriyor. Yakınlaşalım. Gördüğünüz gibi tül perdenin üzerindeki etkileri görebilirsiniz. Gayet güzel. Şimdi burada şu kısımın üst kısmındaki Fabric Base Color'dan, yani şurayı artırma imkanına sahibiz. Mesela 300 diyelim, biraz daha aralardaki mesafeyi artıralım arkadaşlar. Yani o tül perdenin arasındaki şu etki içerisindeki kaplamanın büyüklüğünü artırarak daha da böyle etkili hale gelmesini sağladık. Mesela şurada olduğu gibi, gördüğünüz gibi. Şimdi ekranda tam ekran yapalım şöyle. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir işlem arkadaşlar. Perdenin arasındaki hem geçişleri hem o silik kısmı ayarlayarak bu şekilde bir işlem yapmış olduk. Ayarlara bakalım. Şöyle. Normal render quality kısmımız, yani en yüksek ayarlarımız ultra kısmında. Bakalım başka ayarlarımız. Mesela burada tabi HDR kısmında dosya dışarıdan geldiği için ben de bu dosyayı bulamıyorum. Mesela ben buradan tekrar farklı bir HDR ekleyerek şuradan bakalım arkadaşlar. Şöyle bir HDR ekleyelim. Daha farklı görünmesini sağlayacağız. Gördüğünüz gibi gayet kaliteli bir perde oluşturmuş olduk. Şurada dışarıya ben HDR ekledim. HDR'ımıza bakalım nasıl görünüyor. Evet, gayet güzel. Fena değil. Şuradan baktığımızda, yani şu şekilde baktığımızda bunun isterseniz rotation'ını da ayarlayabilirsiniz. HDR'ın arka plandaki rotation dönme etkisini şöyle içeriye güneş girecek şekilde ayarlayıp bu şekilde bir etki bırakabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakıp bir render alalım. Ayarlara bakalım. Output Custom 4000'e 5K almışım ben. Çok fazla. Ultra HD yani 4K oranında bir render alalım. Render kısmına bastım. Masaüstü şuraya test diyelim. Ve kaydet butonuna bastım arkadaşlar. Şu an render alıyor. Gördüğünüz gibi perdemiz gayet kaliteli gözüküyor. Işık içeri çok randımanlı giriyor. Dosyayı ben size video altına vereceğim. Arkadaşlar videolarımızı izlemeyi, beğenmeyi unutmayınız. Böyle kaliteli videolar istiyorsanız, takıldığınız kısımlar varsa bize yorum kısmında belirtin. Biz çünkü kullanıcıların nerede, nasıl yapıldığını, nerede takıldığını bilmiyoruz. O yüzden siz yazıp bize kendiniz belirtmeniz gerekiyor ki biz sizin nerede takıldığınızı bilelim. Ona göre dersler çekelim ve yönlendirmemiz o şekilde olsun arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Tekrar diğer derste görüşmek üzere.